Bir yanda ultra modern, laik ve cumhuriyet değerlerine sıkı sıkıya bağlı bir anne, diğer her şey iki kraliçenin taht kavgasıyla başladı. Kıvılcım Arslan ve Pembe Ünal. Kıvılcım kendi ayakları üzerinde duran, eğitimli, prensiplerinden asla taviz vermeyen ve her şeyi mantık çerçevesinde çözmeye çalışan modern kadının sembolüydü. Pembe ise dünyası, konağının duvarları, tek amacı ise ailesinin birliği ve el alem ne der baskısı olan geleneksel annenin ta kendisiydi. Kızları Doğa ve oğulları Fatih'in evliliği bu iki kraliçeyi aynı masaya oturmaya zorladı ve o andan itibaren de kıyamet koptu. Onların her diyaloğu aslında Türkiye'deki iki farklı yaşam tarzının bitmeyen müzakeresiydi. Ama bu büyük savaşın ortasında kimsenin beklemediği bir yerden bir isyan filizlendi. Ailesinin baskısı altında ezilen, sanatı ve hayalleri hiçe sayılan o görünmez kız Nursema'nın isyanı. O zorla evlendirilip o meşhur pencereden aşağı attıklarında aslında bir kurban değil bir kahraman yarattıklarının farkında değillerdi. O pencere Nursema için bir son değildi. Kendi hayatının kontrolünü ele aldığı bir başlangıç oldu. Kendi ayakları üzerinde durma mücadelesi, sanatıyla var olma çabası ve aşkı yeniden keşfedişi milyonlarca izleyici için dizinin asıl hikayesine dönüştü. Nursema baskıyla boyun eğmeyen kadın sesi oldu. Tabii ki kaos demişken bu dizinin iki büyük kaos kraliçesinden bahsetmemek olmaz. Biri dışarıdan gelen Alev, diğeri içeriden yıkan Nilay. Alev kuralları, tabuları ve düzeni yıkmak için gelmiş bir el bombası gibiydi. Sistemin en tepesindeki Abdullah Bey'in kalbini çalarak o sarsılmaz denen Ünal ailesinin temellerini dinamitledi. Nilay ise ah Nilay, yalıdaki yürüyen dedikodu gazetesi. Entrikanın ve fitnenin vücut bulmuş hali. Kendi küçük çıkarları için ortalığı karıştırmaktan asla çekinmeyen, kocası Mustafa'yı parmağında oynatan Nilay. O büyük, o ciddi dramın içindeki en eğlenceli ve aynı zamanda en tehlikeli karakterdi. Kocası Mustafa ise ailedeki iradenin ne kadar kolay manipüle edildiğinin, annem ve karım arasında kaldığım klişesinin yaşayan bir kanıtıydı. Dizi bu ana karakterlerin yanında sürekli yeni ve sarsıcı figürler ekleyerek kendini taze tutmayı başardı. Ömer karakteri muhafazakar mahallenin modern yüzüydü. Kıvılcım'la yaşadığı aşk, acaba bu iki dünya gerçekten birleşebilir mi sorusunu sordurdu hepimize. Onların ilişkisi farklılıklara saygı duymanın ne kadar zor ama bir o kadar da gerekli olduğunu gösteren hüzünlü bir dersti. Ve tam Pembe'nin yarattığı düzen kalıcı olacak derken sahneye Görkem çıktı. Tesbihi ve masum görüntüsünün altında Pembe'den bile daha tehlikeli bir manipülatör saklayan Görkem, yeni neslin gelin savaşlarının fitilini ateşledi. O, gelenekleri bir zırh gibi kuşanıp modern dünyanın tüm hırslarını içinde barındıran dizinin en karmaşık karakterlerinden biri oldu.
Dizi Görkem ve Pembe gibi iki kilit karakteri bir arada öldürerek ne kadar cesur olabileceğini gösterdi. Bu ölümlerle birlikte Ünal ailesi için yeni bir dönem başladı ve denkleme dahil olan Işıl gibi karakterler o konakta fırtınanın asla dinmeyeceğinin habercisi oldu. Sonuç olarak Kızılcık Şerbeti'nin başarısının sırrı adında gizli. Kan kustuk, Kızılcık Şerbeti içtik dedik. Bu dizi dışarıya karşı mutlu ve mükemmel aile pozları verirken kapalı kapılar ardında sırlar, yalanlar ve entrikalarla boğuşan karakterlerin hikayesi. Her bir karakter toplumun farklı bir kesimini, farklı bir yarasını temsil ediyor. İşte bu yüzden Kızılcık Şerbeti sadece bir dizi değil, bizi bize anlatan dev bir ayna. Peki tüm bu analizlerden sonra siz ne düşünüyorsunuz? Bu dizinin sırrı ne? Sizin unutulmaz karakteriniz hangisi? Yorumlarda teorilerinizi ve favorilerinizi bizimle paylaşın. Ekran kafasından yeni analizler için abone olmayı unutmayın.